Anladım. Çok fazla değil mi?
Mehmet Fidan. Mehmet Bey buyurun, hoş geldiniz. Buyurun hocam. Dediniz ritim saz diye galiba değil mi? Ritim saz için başvurdunuz. Hoş geldiniz öncelikle. Ayağınıza sağlık. Tamam. Ee, hocalarımız sizin için küçük bir tarama testi, kulak testi yapacaklar da yardımcı olursanız Behlül hocam buyurun.
Na, na, na.
Teşekkür ediyorum. Hazırsanız başlıyorum.
Ayağınıza sağlık. Ee, biz size olumlu olarak düşündüğümüzde size geri dönüş yapacağız.
Tamam.
Çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Şimdi e, biz küçük bir kulak testi yapacak arkadaşlarımız. Yardımcı olursanız hocam buyurun. Çıkı duyduğunuz sesi siz na hecesiyle bize vereceksiniz.
Yani ince ise ince çıkartacaksın.
Tabii tabii. Ne duyuyorsanız onu na hece...
Ha, tamam, ben hepsini aynı tonla çıkartacağım.
Evet. Kültür Sanat Akademisi olarak yaklaşık altı ay önce e, Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Zeybek'in talimatlarıyla bir enstrüman kursu açmak istedik. Yaklaşık e, enstrüman kurslarımıza üç yüze yakın başvuru aldık. E, pandemi dönemi malum e, çok sıkıntılı geçti. Ancak şimdiki zamana e, artık fırsat bulduk diyebilirim ya da yasaklarımızın kalkmasını bekledik. E, şu an e, yaklaşık beş tane enstrümanımıza üç yüze yakın başvuru var. Bu başvuruları e, sevgili hoca arkadaşlarımızla birlikte değerlendiriyoruz. Değerlendirmemizin sonucunda gerçekten e, bizim faydalı olabileceğimiz ya da onların bize fayda sağlayacağını bildiğimiz kişileri almak istiyoruz. Tabii bu sayıyı kaça düşer, ne olur? Seçmeler, yani seçme demeyelim, küçük bir kulak testinin ardından çıkarıp vatandaşlarımıza, olumlu olan vatandaşlarımıza, kursiyerlerimize duyuracağız. Keşke çok daha sağlıklı günlerde, çok daha fazla kursiyerin katılımıyla eş zamanlı olarak çok farklı salonlarda kurslarımızı gerçekleştirebilmek isteriz ama E malum içinde bulunduğumuz dönem çok sıkıntılı bir dönem. E, dua edelim inşallah bu dönemde e, sağlıklı bir şekilde atlatalım. E, kültüre ve sanata desteklerinden dolayı Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Zeybek'e çok teşekkür ediyoruz. Ses eğitimi, solfej ve nota derslerimiz var. Keman, e, ney, gitar, bağlama, e, çocuk gruplarımız da var. Tabii çocuk gruplarımızla yetişkin gruplarını aynı anda başlatmayacağız. E, çocuk grubumuzun sayısını e, çıkarıp onlar için ayrı bir sınıf açacağız. E, dediğim gibi ses eğitimi derslerimize başlayacağız ve bir de şu da var. E, biz enstrüman kurslarımızı başlattığımız zaman bir ya da iki hafta nota ve solfej derslerini zaten kendilerine vereceğiz. E, nota da öğrenmiş olacaklar insanlar burada, kursiyerlerimiz burada. Şu ana kadar beş tane enstrüman kursumuzu açtık. Dediğim gibi yaklaşık üç yüz tane de başvurumuz var. İnşallah faydalı olabilecek kursiyerlerimize biz de fayda sağlamış oluruz. Batuhan Kesen, buyurun. Hoş geldiniz.
Batuhan hoş geldin. Çekiyor musun ben? Ne oluyor ya?
La, la, la.
Deryaya saldı. O bizim kavuşmalarımıza yarim mahşere kaldı. Bu bizim kavuşmalarımıza yarim mahşere kaldı.